Evet, yaşayan efsanelerden Foto Fethi. Fethi amca, seni bir tanıyalım, kendini bir tanıt.
45 doğumlu.
Evet.
Akyazı. Sakarya Akyazı'da.
Biraz sesini alalım.
Şey yapma, takılıyorum.
He.
Takılıyorum.
Evet Fethi amca, kaç seneden beri bu işi yapıyorsun? Bu horozculuk camiasında kaç seneden beri buradasın?
18 yaşından beri yapıyorum.
18 yaşından beri. Peki gençlere ne örnek, ne şey yapıyorsun? Bu işe başlasınlar mı, başlamasınlar mı?
Ya başlasınlar da şeyine dalmasın.
Yaşayan efsane. Bak bütün efsaneleri bir araya da yakaladım bak. <laughs> Bütün Cevat amcayı yakaladım. Kazım abiyi yakaladım. Yaşayan efsanelerden biri. Fethi amca hepsinden büyük sensin galiba burada. He, değil mi? Bir anını anlat. Bir anatomi bir şey anlat, bir dinleyelim senden. Unutamadığım bir maç. Gel Kemal amca. Ha bak, bir yaşayan efsanede Kemal amca geldi. Orada güneşli dursun biraz, ıslak o.
Güneş görmesin.
Yok yok. Horoz ıslak biraz.
Islak mı?
Islak ya. Kuru şey biraz güneş. Şöyle biraz güneşte, biraz kurusun güneşte.
Hoş geldin.
Evet.
Şimdi uyandım.
Bütün yaşayan efsaneleri bir arada topladım.
Kazım abi eskidir ha.
Tık tık Kazım dedi. Kazım abi.
He, meşhur.
Kemal amcayla zaten röportaj yaptık. Fethi abi.
Derin Celali.
Seni tanıt abi.
He, Vedat.
Vedat abi. Fethi abi. Vedat abiyle biz röportaj yaptık. Kazım abiyle de yapacağız kısmet olursa.
İnşallah.
Evet, seni dinliyoruz. Kemal amcayla da yaptık. Yaşayan efsanelerden.
Maceralarını, eskilerini anlat, hatıralarını anlat.
Yok bir hatıram ki ya.
Var var. Ben söyleyeyim
Hiç mi yok hatıra? Bak Vedat amca
Yok,
Yılmaz'la beraber İstanbul'a gidip dövüş yaptığınızı şöyle inceden bir anlat.
söylesin.
Arnavut İsmail'in oraya gidiyordun değil mi? Ha. Ben de oraya gidiyordum.
Arnavut İsmail'in oraya gittik.
He.
Tamam.
Topçular.
İstanbul'un şampiyonları orada.
Sene kaç?
Şöyle böyle.
78 filandır. 79.
82 olabilir, 3 olabilir.
He, 80-82 olabilir.
Topçularda.
Ulan bu
Alayım onu, alayım onu.
Yok yok, tamam tamam, böyle bir şey yok, bir şey yok.
Duman Spor, Duman Spor'da sende var mı ya? Fazla sarhoş etmeyin, bu adam yolcu götürüyor.
Ben içmem.
150 kilometre. Tamam.
Evet, anlat onu Fethi amca.
Bir arkadaşla beraber gittim. Kış, çizmeler,
Gel sen otur. Gel otur otur.
Otur otur Kemal amca otur.
Ben hayvan.
Ayağımda çizme, kafamda şapka. Süreyyalarla bağlandık. Süreyya geldi, Cengiz geldi.
Sene kaç?
Sene herhalde 80.
80. 1980'lerde maşallah.
79, 80.
Biz daha yeni yeni emekliyoruz o zaman. <laughs> Bir yaşındaydık.
Çocuklara ne yapıyorsun dedi. Bu dedi ak yazılı.
Evet.
Olmaz. Ondan sonra asker geldi.
Dedim bu dövüşmez. Enişteme getirdim dedim. Öyle bir dalaştırdık dedim şeyde. Çalılara kaçtı. Çalılara kaçtı da nasıl aldın? Sabahleyin aldık dedim. Takılıyorum yine.
Anladım.
Takılıyorum yine. Şükrü Yaşar filan oturuyoruz. Bağlandık. Askerle. O da şeyin Zeytinburnu'nu Ahmet'in horozu. Muhtarın.
Anladım.
Horozu attık. 3 dakika, 5 dakika neyse. Arada bir gözüne şey geldi, tüy geldi ayrı.
Kemal abi sen niye söylemedin? Ben alırdım ya.
Yok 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 ben aldım.
Yılmaz dedim tüy geldi. Tüy var dedim horozda. Asker döndü ama dünyayı da verdi.
Evet.
Şükrü Yaşar'a. Ya Şükrü abi dedi bu dedi kim dedi bunlar dedi acemiydi. Bu dedi gözünde tüy var dedi.
<laughs>
E oğlum sen tanımadın mı bunu dedi. Bu dedi Akyazılı foto fethi. Çabuk dön. Dönecek tarafı kalmadı ki. Horoz gitti. Bir suda.
Evet. O tabii o zamanlar ağır kilodan bahsediyorum değil mi?
Yok horozum 3650 idi.
Yani, yani ağır kilo o zamanlarda ağır kiloydu değil mi?
Tabii o zaman büyük yani
Ya 3650 dedim.
Şey Kazım abi.
3 kilolar ufak.
2650.
3'ten yukarıları normal.
Evet.
Çanakkale Festivali'nde de ondan kupa aldıydım.
Dediğin seneler 1940 sene önce. Vay be. Peki o zamanlar yani dostluk, arkadaşlık bu nasıl böyle anlaşıyordunuz veya nasıl anlaşıp gidiyordunuz?
Valla
Nasıl oluyordu?
beyefendiler vardı. Telefon yok, bir şey yok o zaman.
Yani
Kontu şeyli telefon.
bildiğin diyaframlı telefon vardı.
Tabii, tabii.
He.
Manyetalı telefon ya.
Manyetalı telefonlarla anlaşıyorduk. Bülent'ti, Yusuf abiydi, Erdoğan Bey'di.
Öyle gidiyordunuz yani. He. Peki İstanbul'da öyle kaç tane eskiden ring vardı?
Asitçiler, Erdoğan Beyler, Teoman abiler,
Nasıl?
Kaç tane ring vardı? Kahve, lokal.
Tayyar abiler,
Balat'ta Katil Yaşar'ın yeri vardı.
Evet.
Çok eski. Ondan sonra Topçular, Camlı Kahve, Arnavut
Topçular. Evet.
Demir Kapı,
İsmail, Demirkapı, sonradan.
Bülentler vardı. Bülentlerin yeri vardı şeyde, Beşiktaş'ta.
Kemal amcadan da dinliyoruz. <laughs> Evet.
3-4 yer var canım. Bu taraf.
O şeydeydi, 4. Levent'te, 4. katta.
Evet, gençlere bir şey söylemek istiyor musun?
Ya gençlere ne diyeyim? Meraklı olsunlar.
Saygılı olsunlar, sevgili olsunlar.
Saygılı olsunlar.
Dürüst olsunlar.
Büyüklerine hürmet, küçüklerine güç.
Bu iş dürüstlük işi.
He.
Bu iş dürüstlük işidir.
Macera aramasınlar.
Büyüğünün yanında ayak ayak üstüne atmasın.
Tabii.
Şeytanlığıyla yürümez bu işler.
Şimdi Vedat abiyle röportaj yaptık bu hafta. Kazım abi sana borcum yok. Niye sırtını dönüyorsun? Şöyle bana doğru dön de bir <laughs> sen söyle bir
Ben bir derdim yok kimseye.
senle de bir ana şey yapalım bir.
Ben Allah'ın kuluna bir laf demiyorum. Diyecek bir şey yok bu alemde.
Ya biz seni her türlü seviyoruz zaten Kazım abi.
Ya ben sevmiyorum çoğunu.
Beni?
Yalancı. Sen baş oğlum çoğunu diyorum. Sen de sahtekarsan seni de sevmiyorum. Ben de sahtekarlık edersem beni de kimse sevmesin.
Ya yok sevmez.
Kazım abi de yaşayan efsanelerden bir abimiz.
Milletin işi dalavere kardeşim. Tavuk horoz
Evet.
He.
dalavereyle olmaz. Dürüstlükle olur, samimiyetle olur.
Bak Necdet abi
Dostum adam.
Kazım abimiz de
Bu işin dostluğu iyidir yani.
Necdet'i çok severim.
yaşayan efsanelerden kendisi.
Yakup Hasan. Özcan Çapaçul biraz. Balıkçılar.
Şimdi Kazım abi gençlere bir şey söylüyor musun? Bu işe yeni başlayacak olanlara.
İtfaiyeci Kemal.
Kemal abi, Tophaneli Kemal abi.
Ne söyleyeyim ya? Aşırısına kaçmadan işte hobi iyidir.
Tophaneli değil.
Evet.
Samimi dostluk, iyi
İtfaiyeci Kemal.
İyi dostluklar iyidir.
dostluksa iyidir yani. İyidir yani. Dostluğu iyidir
İzmitli.
Sıtkı amca vardı.
bizim işin. Yani ne olacak?
Ziya amca vardı.
İşte muhabbeti iyidir yani ama
Karakalpak.
Evet.
sahtekarlık olmayacak kardeşim.
Nihat
Tabii canım, dost şey
Ha, yani.
abi vardı.
olacak. Büyüklere saygı, ufaklara sevgi aynı
Al senin olsun.
Beyaza siyah
şekilde.
Kuyumcu.
demeyecek. Siyahsa siyah, beyazsa beyaz.
Dedim ya demiyor. Gayet
Bravo, ağzına sağlık.
Mehmet Altınsoy vardı.
Şimdi gençlerde dalavere çok işi daha görmeden
İzmit'te bunlar yani.
Onu yapan kendine yapar.
ayrı konu.
He, onu yapan kendine
efendileri
Muhakkak ona
yapar.
Necdet.
şüphe yok yani. Niye demişler? Yalancının mumu yastığa kadar yanar diye.
Evet.
İşte hepsinden bir ya beni öyle çok konuşturursan işler karışır yani.
Senin zaten çok güzel atasözlerin var. <laughs> Bir ara söylemiştin de bana. Onları fazla konuşturmuyorum seni. İşler karıştır.
İşleri karıştırırız, olmaz o.
İyi, herkese selam söyle.
Evet. Herkese selam tabii.
Bütün
Herkes malının hayrını görsün.
yaşayan efsaneleri bir araya topladım. Kazım abi, Vedat abi, Fethi abi. Fethi abi içimizden büyük.
Eskiden bak şimdi bak. Eskiden insanlar
Şöyle beni de çek Kemal amca istersen.
memlekette de İstanbul'da da öyle bir şey yok yani.
Heh. Ne dedi anlamadım.
Eskiden insanlar oturup horozlarını güleştirirken birbiriyle ikimizin horozu güleşiyor.
Evet.
Birbiriyle bak şurada seninki şöyle vuraydı daha iyiydi. İşte bu böyle deydi daha iyiydi deyip böyle güzel sohbet ederek horozlarını seyrediyorlardı.
Evet.
Şimdi biri birine ikmanda dövsen küsüyor. Dövüşte dövsen sen bana şunu yaptın.
Ya işte ben
Lan kimse sana bir şey yapmıyor. Horoz horoza yapıyor.
şimdi ben onu anlamıyorum insanlarda.
Ha, horoz horoza yapıyor kardeşim.
Yani şimdi ben şunu anlamıyorum.
Yani yıkıcı olmayan her şey çok güzeldir.
Eskiden
Ha, sohbeti.
ne vardı? Eskiden bir muhabbet vardı. Birini attığın zaman onun maç bitiminde bir muhabbetini yapıyordun.
Ha. Ha. Tabii.
Şeyini yapıyordun. Bir konuşmasını yapıyordun. Şimdiki senin dediğin gibi yani maç esnasında olabilir her şey ama nedir? İnsanlar o esnadan sonra bak dikkat ediyorsun, beni işe gördüm. Ben mesela maça başlarken adamın elini öperim. Tamam mı? Yani benden büyükse elini öperim. Şeyse tokalaşırım. Bol şans dilerim. Yani bu işi
Tabii canım o kadar tabii ya.
benim abim biliyorsun Mahmut Horozcu'ydu.
Muhakkak.
Benim abim bana bu lafı derken şunu dedi. Ne olursan ol, tamam mı? Kötü anılma.
Tabii canım ya tabii.
He. Büyük de. Şimdi ben şimdi mesela atıyorum. Şimdi babam emsal adamlarsınız şimdi. Ben şimdi sizin yanınızda böyle ayak ayak üstüne atsam saygısızlık olmaz mı bu?
Ya
Yani gençler bunu bilinci içinde olması lazım.
onlar çok çok fazla mühim değil.
Yani öyle değil.
O mesele değil. Adam atsın.
Bizim Türk kültürümüzde Kazım abi,
Atsın atsın. Geri kalan yerde yeter ki doğru olsun.
he, bizim Türk kültürümüzde öyle bir şey yok.
Ayağını isterse benim kafama atsın.
Yani bu ufak şeyler bunlar mesela.
Mesele değil pek fazla da.
Evet Kazım abi, buradan herkese selam söylüyorum.
Evet.
Amasyalıdır kendisi.
Amasya.
Evet, Amasyalı.
İstanbul Amasya kültürü.
Tabii Amasya kültürü biraz da işte 40 senede İstanbul olunca Gümüşhacıköy tabii ki.
Hacıköy. Peki Gümüşhacıköy'de eskiden silmeler vardı. At arabacı
Vardı.
He,
Vardı da ne zaman? Sen biliyor musun Eskini.
40 sene önce.
Ne 40 50 sene 70'te.
40 sene 50 sene önce.
Tabii tabii.
Yani.
Beyaz yarım tavuk tüylü silme.
Evet. O bir
Onu alamazsın kimseden öyle bir malı. Yani ihtiyaç olmayan ama milyarlar.
Şimdi o horozların sahibi biraz şey adammış yani, böyle aksi bir adammış.
ama yok öyle bir şey. Evet.
Bu Mahmut abi var bizim Samsun'dan, eski ring işleten, yani yaşı da var onun.
Şimdi onda var.
Şimdi onlardan var. Onu dedi. Şimdi Mahmut abi bunlardan aldı ama nasıl aldı? Şimdi sen daha iyi biliyorsun. O adam nasıl bir adammış? Gidiyormuş ringe. Bugün mesela gidiyor değil mi kahveye? Canı sıkıldı, horoz yok. Tavuğu alıp getiriyormuş.
Doğru.
Kazım abi anlasın. Ben o kadar şey değil.
Tamam.
Yani adam biraz şey adammış yani. Şimdi Mahmut abi de oradan o gün onlardan dedi mevzu yani 45-50 sene önce onlardan bir tane veline
70'te.
Almış. Onlardan tabii kendi şeylerini kıra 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 kıra.
Beyaz, yarım tavuk.
Şimdi onlardan bana bir tane hediye gönderdi.
Bilmem. Kardeş ondan kalmaz ki.
Ya kıra kıra.
Hayalinde Hayalinde kalır.
Hayali işte kıra kıra gelmiş yani, anladın mı?
Ya kalmaz, ölümlü dünya çünkü. 50 seneden bahsediyoruz.
50 seneden bahsediyor. He.
20 seneden bahsetmiyoruz.
Neyse herkese iyi günler dileriz. Kazım abi, Vedat abi, Fethi abi, Kemal amcam.
Kemal abin de yaşında.
Kemal amca zaten efsanem benim ya. <laughs> Hadi herkese iyi günler diliyoruz.
Evet.